Selamünaleyküm dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için lezzeti harika, yapımı oldukça pratik bir pasta tarifi paylaşacağım. Sıvamadan gayet pratik hazırlayabileceğiniz, herkesin yapabileceği, lezzeti gerçekten çok güzel bir pasta oldu. Üstüne hazırladığım sos lezzetine lezzet kattı. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle pandispanyasını hazırlayarak başlıyoruz. Burada pandispanya için 4 yumurta var. 1 su bardağı şeker kullanacağım. Öncelikle güzelce çırpmamız gerekiyor. Pandispanyanın olmazsa olmazı. Şeker ve bir paket vanilya ile güzelce yaklaşık 5 dakika kadar çırpmam gerekiyor. Pandispanyamızın güzel kabarması ve çökmemesi için güzelce bu şekli, bu hali alana kadar mikserin yüksek devriyle güzelce çırpıyorum. Kıvam bu şekilde. Ve sönmemesi için de mikseri burada bırakıyorum. Spatula ile devam edeceğim. Bir paket kabartma tozunu eleyerek geçiriyorum. 1,5 su bardağı unumu yavaş yavaş eleyerek karıştıracağım inşallah. Bu arada fırınımı açtım. Öncelikle 170 derecelik fırında güzelce üzeri kızarana kadar pişirdim. Üzeri kızardıktan sonra, ki bu çok şey değildir eğer içi pişmezse diye, bir 160'a düşürdüm. Ama üzerinin tamamen kızarmasını bekleyin, yoksa pandispanyanız çöker. Yağlı kağıt serdiğim kalıbıma kenar kısımlarına tereyağı sürdüm, yapışmaması için. Burada kek harcımı tamamen kalıbıma boşaltıyorum. Fırınımın sıcak olması çok önemli burada. Buna dikkat edelim. Bir iki tur vuraraktan kabarcıklarını alıyorum. Burada düzgün bir yüzey elde etsin diye de salladım ve fırına gidiyor. İçini çekip çekmediğini kürdan testi yaptım ve fırından aldım. Soğumaya bırakıyoruz burada. Bu arada muhallebisini hazırlıyorum. Burada 3 su bardağı sütümüz var. 1 çay bardağı şekerimiz var.
2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta kullandım. Bir de yumurta sarısı ki pasta kremalarında genelde yumurta sarısını kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Vanilyam var ama bunu en son aşamada ekleyeceğim tereyağı ile birlikte. Burada güzelce öncelikle çırpıyoruz. Daha sonra altını açıyorum ocağın ve sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişiriyorum. Koyulaştı ve kaynamaya başladı. Burada bir paket vanilyayı ve bir yemek kaşığı tereyağımı ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Burada tamamen eridikten sonra altını kapattım ve soğumaya bırakıyorum. Soğurken de üzeri kabuk bağlamasın diye buzdolabı poşetiyle güzelce kapatıyoruz. Bu şekilde tamamen soğuması gerekiyor. Üstünün sosunu hazırlıyorum. Burada bir yemek kaşığı tereyağı ve 3 yemek kaşığı kadar krema ve yarım çay bardağı toz şeker kullandım. Fazla değil, yarım çay bardağı. Burada da bir tatlı kaşığı kadar da bal ekliyoruz. Ballı bademli sosu buradan alıyor. Gerçekten lezzeti harika. Siz de çok beğeneceksiniz. Burada 1,5 paket böyle 30 gramlık paketlerle file badem kullandım. Yaklaşık 70-80 gram badem kullanmış oluyorum burada da. Bu şekilde hafiften bademin çiğliğini almak adına biraz kavuracağım. Çok fazla kavurmayı sevmiyorum. Sadece bademin o çiğsi tadını alacağız. 1-2 tur pişireceğim. O kadar fazla uzun ocakta bekletmeyeceğim. Hemen sıcak sıcak kekimizin üzerine sürmemiz gerekiyor. Donunca asla süremezsiniz. Kekimizi kalıptan çıkarıp öncesinden kesmeniz gerekiyor bu aşamaya geçtiğinizde. Hafif kızarmaya başladı. Ben daha fazla kızartmayacağım. Bu yeterli. Çiğliğinin gidip gitmediğini kontrol etmek gerekiyor. Burada ikiye kestim pasta kekimi ve geri pastanın kalıbını oturtturduk. Düzgün bir şekilde sürmek gerekiyor. Şekeri olduğu için, içerisinde balı olduğu için yapışkan bir kıvam elde etmiş olduk. Bunun üzerine çok kolay zaten, sürümü de hiç zorlamıyor. Sürdüğünüz anda keke yapışıyor zaten. Bu şekilde üzerini kaplıyoruz tamamen eşit miktarda.
Bu şekilde hazırladık. Şimdi kremamızı hazırlıyoruz. Soğuyan kremaya bir paket krem şanti ekliyorum. Ve bunu güzelce çırpacağım. Güzel parlak bir kıvam alana kadar mikserin yüksek devriyle güzelce çırpacağım. Bakın bu şekilde köpük köpük güzel bir kıvam aldı. Tam bir pastacı kreması oldu şu anda. Sıkma torbamı alıyorum, boşaltıyorum. Burada sıkmak zorunda da değilsiniz. Ara katmanına sürebilirsiniz de. Ama çevresini kapatmayacağımız için daha şık durması adına bu şekilde yaptım ben. Öncelikle pasta haliyle kesmek zor olacağı için üst katmanı dilimlere ayıracağız. Keskin ekmek bıçağıyla, çünkü kesimi biraz soğuduktan sonra zor olacak. Ekmek bıçağımızla güzelce dilimlere ayırıyoruz. Burada bozmamak için biraz dikkatli kesmeye çalıştım. Şimdi kekimizin alt kısmını ıslatacağım. Üst kısmını ıslatmayacağım. Bir çay bardağı sütü tamamen alt kısmına döküyoruz. Şimdi bu şekilde pastacı kremamızı tamamen sıkıyorum. Kreması bol olsun diye tamamen sıktım, bitirdim. Şimdi üst katmanını yerleştiriyorum bu şekilde. Pastamızın dinlenmesi de önemli. En az 3 saat, hatta bir gece önceden yaparsanız daha güzel olur. Eğer misafir akşama gelecekse sabahtan yaparsanız daha lezzetli olur pastamız. Bu şekilde elimizle de güzelce sıkıştırıyoruz. Dağınık bir görüntüsü olmasın diye. Bu kadar. Çok çabuk bitti. Oldukça pratik ve dinlenmeye gidiyor şimdi.
Görünümü, lezzeti harika bir pasta oldu. Bundan sonra ben de misafirlerime sık sık hazırlayacağım inşallah. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Lezzeti harika bir pasta oldu. Deneyecek olan şimdiden herkeslere kolay gelsin. Afiyetler, şifalar olsun diliyorum. Kesimini ve dilimlerini göstereceğim. O kadar pratik ki hazırlaması kadar dilimlemesi ve servisi de oldukça pratik oldu. Bol kremalı, çok lezzetli bir pasta. Çayınızla, kahvenizle çok keyif alacağınız bir lezzet oldu. Farklı tariflerde yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.